Hepinize merhabalar. Günaydın. Hello. Ne diyeyim başka? <laughs> Arrivederci. Selam. Annem. Bugün size elimizde bulunan e, Alya'ya aldığımız oyuncaklar, sesli e, oyuncakları göstermek istiyorum. E, bu oyuncakları böyle kullanırken de ara ara videolarını çekmiştim. E, yorumlarımızı yaptık ama gene de şöyle küçük küçük Alya ile tekrar bir test edelim dedim. Annem sıkıldın mı? Normalde minder koyuyorum altına da. Yastık koyalım dedim. Şimdi bu böyle bir e, Kanz'ın telefonu var. Elimizde sesli bir telefon. Şöyle. Ay dur, açmamışız kızım be. Açmamışız annem. Alya bunu çok sevdi. Değil mi kızım benim? Böyle düğmelerine basıyorsunuz. Burada sırayla sayıları, rakamları daha doğrusu anlatıyor. Modunu değiştirdiğiniz zaman mesela hayvanlara geçtiğinde de her rakamda bu sefer hayvan seslerini duyuyoruz. Böyle renklerin anlatıldığını duyuyoruz. Ay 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 tamam tamam. Tamam bak. Verdim verdim. Tekrar verdim. Burada da yine şekiller. Tabii bir yandan da elimizde şekillerimiz olur. Hem sesi duyar hem şekli gösteririz. O zaman bayağı etkili olur diye düşünüyorum ben. Burada da yine bakın ne kadar güzel taşıt sesleri var. Çok fonksiyonlu bir telefon. Bizim çok hoşumuza gitti. Değil mi annem? Oh, severiz biz telefonumuzu böyle. Yine Kanz'ın e, çiftlik evimiz adlı bir oyuncağı var elimizde. Çiftlik evimiz de çok güzel, çok seviyoruz. Hayvanlar ve sesleri var. Evet. Başka? Şöyle sayfayı çevirince de o sayfada da böyle hayvanları görüyoruz ve seslerini duyuyoruz. Me. Ay, ve ortada da ortadaki düğmeye de bastığımızda iki farklı müzik duyuyoruz. Değil mi kızım benim? Böyle.
Yaz geldi, çiçekler açtı, arılar hep dolaştı. Evet, bir sesli oyuncağımız da bu. Aynalı bir tef. Değil mi kızım? Fisher Price'ın böyle renkleri gösteriyor. Kırmızı, mavi, sarı, yeşil diye anlatabilirsiniz. Evet, aynaya kendisine bakıp kendisini tanıyabilir. Değil mi kızım benim? Ay kim var burada? Kim var burada? Kim varmış anne? Burada sesli bir topumuz var. Böyle çıngır çıngır. Biraz daha büyüdüğünde daha iyi oynayabilir. Biraz sert çünkü. Tabii ki kızım. Daha önce de ki videolarımızda görmüşsünüzdür. İki aylıktı. Çok böyle hoşuna gitmiş. Ona gülmeye başlamıştı. Çok seviyoruz biz.
Bunu çok seviyor arkadaşlar.
Ay, ayıcık diyorum köpüşümüzü. Çok seviyoruz. Fisher Price'ın gene.
Çok seviyor bunu.
Ha bir de yıldızımız var o yatağımızın, beşiğimizin. <laughs>
Çok seviyor bunu.
Beşiğimizin yıldızı.
Çok seviyor bunu.
Ben bir önceki videomda da paylaşmıştım. Yatağı göstermiştim. Ama ya yatakla ilgili başka bilgiler de vermiştim. O çıkmamış videomda. Beşiğimiz de çok güzel. Bunlar parçaları. Üç tane böyle yıldız, bulut ve ee, ne vardı? Bir yıldız, bulut, ay mı vardı Asya? Unuttum.
Ay yoktu.
İki kademeli olduğunu, yanlarındaki filelerini, sallandığını beşiğimizin anlatmıştım ama çıkmamış.
Bir tek yıldız kaldı anne.
Akıcım.
Anne bir tek yıldız kaldı.
Yok, saklamıştım bebişim ben.
Neden?
Yazın asarız diye. Filesine takıyoruz ya, o yüzden.
Neden bir tek onu çıkarttın?
Ne bileyim öyle çıkarttım annem benim.
Ali oynar diye mi?
Başka neyi göstereceksin bize? Şu. Bunu gösterir misin? Altıncı aydan itibaren oynanmaya başlayan bir oyuncak bu oyuncak. Ama sesli olduğu için, yine o da bilgiler içerdiği için biz böyle Alya'ya kullanmaya başladık ama kullanırken tabii dikkat edin. Yani yüzüne çarpabilir, sert. Uzaktan, ne kadar uzaktan baktırırsanız o kadar iyi. Değil mi kızım? Böyle kafası sallanınca başlıyor. Elindeyken sallıyor. Birden ses çıkmaya başlıyor. O da onu bayağı <laughs> etkiliyor, hoşuna gidiyor. Bak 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 şimdi bile ne heyecanlandı bak. <laughs> Kızım. <laughs> Yavaş dans edelim. Yavaş dans edelim. Evet, bir de şu oyuncağımız vardı, Fisher Price. Önceki videolarımızda da görmüşsünüzdür muhakkak. Görmeyenler bakabilir, yeni takipçilerimiz. Bu sıfır aylıktan itibaren kullanılan bir oyuncak. Ee, halısı var. Yani böyle ufak bir oyun halısı şeklinde. Böyle yere koyuyoruz. Sıfır aylıktan itibaren bakabilir yukarıdan sallananlara. Bu e, işte sıfır bir aylık yeni doğan, iki aylık, üç aylık bebekler için tanıtım yaptığımda da söylemiştim. O videolarıma da yine bakabilirsiniz. Böyle yukarıdan sallanan oyuncaklar çok güzel oluyor bebişlere. Ah, şimdi dönmelere de başladık tabii. Sağa sola çarpabiliriz. Çok dikkatli olalım. Biraz daha büyüdüğünde ayakta oynayacak bununla. Yanlarda toplar var. Toplara bakıyor. Hop, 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 hop.
Tehlikeli, tehlikeli annesi.
Alya, Alya. Bunları çektiğimizde sesler çıkıyor değil mi annem? Hop, döndük. Halımızı da çok seviyoruz biz, değil mi kızım? Bizim bir de böyle yine Fisher Price'ın e, sallanan bir ana kucağı var. Böyle yatak, işte oyuncak, ne derseniz artık. Ben bunu, daha e, halamız bunu Ali'ye almıştı. Düşünün yani bu on üç senelik bir ürün. Ee, yeğenlerim kullandı. Asya doğdu, Asya kullandı. Dört çocuk büyüttü. <laughs> Şimdi beşinci çocuk Alya kullanıyor. O kadar sağlam çıktı ürün. Şu anda da görüyorum böyle sitelerde böyle bu tarz oyuncaklar. Titreşimliydi ama titreşiminde biraz sıkıntı var artık. Şurada titreşim vardı. Gaz çıkartmasına fayda sağlıyordu çocukların. Burada yine düğmeler ve ses. Dur bakalım. Sesler. Şunlar hareket ediyordu. Onlar artık çalışmıyor ama ön tarafta da var aynı şeyler. Değil mi kızım? Ama yine de çalışmasa da Alya'nın çok hoşuna gidiyor. <laughs> Ara ara çalışıyor. Annem. Annem, ben bunları hep konuşturuyorum böyle. <laughs>
Ben bir maymunum. Merhaba, ben de bir papağanım. Beni sevdiğin için çok teşekkür ederim. Benle oyun oynadığın için çok mutluyum. Bak, ben böyle dönüyorum.
Burada da kurbağamız var.
Kuvak.
Kurak, kurak. Merhaba, ben de küçük bir maymunum. Bu büyük maymun, bu küçük maymun.
Burada şelalemiz çalışıyordu ama Allah Allah. Yine birazcık çalışıyordu. Şimdi hiç çalışmıyor kızım be. Olsun, gene de biz seviyoruz. <laughs> Ses olmasa da sesi yaratıyoruz. Değil mi kızım benim? Evet, oyuncaklarımız bu kadar. Umarım faydalı oluruz sizlere. Böyle görüp almak daha güzel oluyor. Bu üründen çok memnun kaldım. Köpüşümüzü çok seviyoruz, telefonumuzu seviyoruz, çiftlik evimizi seviyoruz. Aynamız da güzel. Topumuz daha ileriki zamanlarda daha faydalı olur. E, şuradaki duran, tek başına duran <laughs> e, oyuncağımız da güzel. Böyle. Ayna mı? Evet, ayna şu an biraz ağır bebeğim. Tutmakta zorluk çekebiliyor ama biraz daha büyüdüğünde daha güzel olacak. Değil mi kızım? Bak buradan da görüntümüzü görüyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atmayı unutmayın. <laughs> Herkese sevgiler.